Eğitici T V'den herkese merhabalar. Office Access eğitim serisinin yedinci bölümünden sorgular ile devam ediyoruz. E, bu bölümde sizlerle birlikte oluştur e, panelinde bulunan sorgu sihirbazından bahsedeceğiz. E, bildiğiniz üzere bir önceki bölümlerimizde biz sorgu oluştururken sürekli ne yapıyorduk? Sorgu tasarımı diyorduk. Boş bir sorgu oluşturarak buradan istediğimiz tabloları ekliyorduk. Ona göre işlemler yapıyorduk. Bunu kapatayım ben şimdi. Sorgu sihir, sihirbazı da aynı. Sorgudan hiçbir farkı yok. Zaten o da bir sorgu oluşturma. Ama sihirbaz demesinin amacı e, bazı işlemleri bizim yerimize yapması. Örnek olarak hemen sorgu tasarımında gösteriyorum. Bizim için bu sorgu sihirbazı şu işlemleri yapıyor. Biz sorgu tasarımını açıyoruz. Buraya tablo ekliyoruz. Daha sonra bu tablodan buradaki alanları buraya şöyle sürükleyerek ya da şöyle tıklayarak soyad ya da şuradan şöyle e, seçerek ekleyebiliyoruz. Önemli değil. Bunları böyle ekliyoruz. İşte burada yaptığımız bu işlemleri sorgu sihirbazıyla direkt hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Yani bunları böyle teker teker bizim eklememize gerek kalmıyor. Sihirbaz bunun yerine e, bizim için yapıyor. Hemen bunu kapatıyorum ben sorgu tasarımını. Buradan direkt sorgu sihirbazına tıklıyorum. Buradan basit sorgu sihirbazını seçiyoruz. Evet. Buradan şimdi hangi tablonun e, sorgusunu yapmak istiyorsun diyor. Hatta sorguların da e, şey yapılabiliyor. Sorgudan da sorgu yapılabiliyor ama biz tablodan yapacağız. Öğrenciler tablosunu yapalım. Öğrenciler tablosundan hangi alanları göstermek istiyorsun diyor buradan. Kullanılabilir alanlar diyor. Biz hepsini gösterelim. Bu şekilde hepsini bu tarafa e, şu iki ok işaretiyle bu tarafa ya da bu tarafa taşıyabiliyorum. Tek tek taşımak istersem seçip şu şekilde taşıyabiliyorum. Biz hepsini taşıyalım buraya. İleri diyoruz. Daha sonra buradan ayrıntılı olarak kalsın. Her kaydın tüm alanları gösterilsin. İleri diyoruz. Daha sonra sorguna, sorguya bir isim vermemizi istiyor. Sorgu öğrenciler diye verelim hemen. Sorgu öğrenciler diyelim. E, bilgileri görüntülemek için sorguyu aç ya da sorgu tasarımını değiştir derseniz e, açılacağı pencereyi değiştirebilirsiniz. Bu o kadar önemli değil. Sadece üstte kalabilir. E, üstteki seçili kalabilir. Son diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sorgu öğrenciler adında direkt bizim için hazır bir şekilde sorguyu oluşturmuş oldu. Gördüğünüz gibi buraya da alanları eklemiş kendisi. Yani bu işlemleri biz yapmadık. Tablo eklemeyi falan biz yapmadık. Direkt bunu e, sorgu sihirbazıyla e, hazır bir şekilde halletmiş olduk. Evet, burada da gördüğünüz gibi verilerimizi aynı şekilde görebiliyoruz ve tekrardan eğer bir ölçüt belirlersek, yani bir kriter belirlemek istersek buradan belirleyebiliyoruz. Dediğim gibi sihirbazın tek yaptığı bu alanları ve tabloyu buraya otomatik olarak eklemesi, başka yaptığı bir şey yok. E, bu da bu kadar basit bir konuydu. Bunu da söylemek istedim yani. O sihirbazdan da yapabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama ben genelde sürekli e, sorgu tasarımını kullanacağım. Sorgu sihirbazıyla pek uğraşmayacağız. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin anlamadığınız ya da kafanıza takılan ya da herhangi bir sorunuz varsa Videonun altından yorum olarak yazın, yardımcı olmaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.